Rengar. O totemi kesersen senin amına koyarım çocuk. Amına koyacağım seni. Sen kaşındın. Solo Rengar. Solo Viego aldı sandım ya ilk başta. Rengar almış. Çalıyı tutabilmem lazım. Çalıdan çıkmayacak orospu çocuk. Bu yarram çalıda. Adım kalır eminim.
Senin düşmanın değilim.
Adama bir vuruyorum, farmlar beni sakat bırakıyor ya. Farmlar nasıl anlamaz acaba Riot?
Güç, korku, benim silahlarım bunlar.
Ne yapıyorsun Rengar? Mal mısın amına koyayım ya?
Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün.
Hadi siktir.
Ölmezlerse tabii. Davaya kurban edildi.
Bunun TP'si de yok. İyi. Bu farmları kaybetti o zaman. Ben de alamıyorum ki farm. Şu hale bak. İyi, son iki farm aldık en azından.
Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum.
Amına koyayım. Hasar yok karaktere ya. <clears throat> Şu büyük farmı kaçırsın adam. Ben de kaçırdım, adamı kaçırsın amına. Başka bir şey istemiyorum şu anda. Adam demin flash atma tutuşturma atmadı. Saklıyor. Geri zekalı. Mal Rengar.
Kıyım da kimya kadar baş döndürücü.
Sen öldün gene amına koyayım. Ne olacak?
Eziyet yalnızca başlangıç.
Manam bitti amına koyayım ya. Şu tripandan can çalmam lazım.
Sana yakışmadı.
Çok acil.
Yaşam güçlüden yana.
O farmlarda alamam amına koyayım. Rengar, Viego, Viego gelir şimdi buraya.
Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim.
Cana baksana 40 canla duruyor.
O lane'i kaybedeceğiz yani. Yapacak bir şey yok ona. <coughs> Ben bir tane dikenli dikenli çıkamıyorum da bir tane şundan çıkmak istiyorum.
Çaresizlik kuyusuna atıldım.
O burst hasarını kırsın Rengar'ın diye.
Ama cesetlere basa basa tırmandım.
Çok burst hasar vuruyor. Takımda 3 kill var. İkisi bizde, biri katada. Güzel. Bota bakalım. Bot bir tık götten yiyor. Bir tık götten yiyor bot. Şaşırmadık. Her zaman bot böyle gelir bana. Hiç şaşırmadım. Bu ne almış? Bundan almış. Şu ışığı düzenleyelim.
Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim.
Geliyorum kanka oraya bakalım. Ne yapacaksın şimdi ona? İki item aldım. Ne yapacaksın? Beni mi keseceksin? Atlasan üstüme bir de öyle. Yer mi götün? Yer mi götün Rengar? Rengar çocuk. Ağır oldum kanka. Kızma.
Acı sana ihanet etmez.
Sonra? Sonra amına koyayım. Sen alabiliyor musun farmları? Bay Rengar. XP mi alacaksın sen? XP al. Gold vermem sana.
Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok.
XP alabilirsin ama gold vermem. İmkanı yok, vermem. İyi. Kaç oldun? 5 mi oldun? İyi. No problem. Kanka sen kasılamıyorsun. Nasıl yapacağız Rengar bu işi?
Acının kölesi olacaksın.
Nasıl yapacağız Rengar'cığım? Benim 4 farmım var. Adamın 4 farmı var. Bir tık donduramayacağız gibi ya. Burayı şu an.
Şu ihtişama bak.
Zor tutuyorum şu an. Lane ittirmek için yalvarıyor bana.
Acı nelere kadir.
Son vuruş atmaya özen gösteriyorum. Bak atamadım mesela. O kadar özen gösterirsek atamıyormuşuz. 21 farm Rengar güzel.
Zaun ancak alevlerle temizlenebilir.
Ne oldu? Aldın mı o farmı Rengar? Rengar çocuk. Aldım mı o farmı? Mal bebe. Viego bana geliyor. Viego bana geliyor. Hissediyorum.
Sonu gelmez ızdırap. Muhteşem.
Ben kaçtım. Orospu çocuğu. Stun ne? O stun ne orospu çocuğu?
Güzel. Tiamat var işte. Tiamat olmasaydı, sadece kazmam olsaydı yarısını alamamıştım o farmların mesela.
Ben insandan da makineden de çok daha güçlüyüm.
Mesela. O Rengar şuradaki çallardan birinde ya.
Ben bir idealim.
TP'si yok, bir şeysi yok. Base atmamıştır o şimdi. Daha yeni buradaydı. Canını full amına koyayım. O burada çalda bir yerde.
Artık geri dönüş yok.
İşte tamamen ormancı farkı ya. Tamamen ormancı farkı. Başka bir şey değil yani.
Zayıflar ölüme mahkum.
Ben birazcık bu adamı kule altı darlamak istiyorum. Viego hazır ejderi yer almışken. Hemen solaya gelmez herhalde. Kule bizim base'den de vur kanka. Bizim base'den de vur. Kanka ne oldu şimdi? Niye öyle bir şey yaptın ki sen Rengar?
Derinlerde hepimiz birer hayvanız.
Mal mısın amına?
Zayıflığı kabullenmişsin.
Viego şimdi bana gelse Viego'yu keser miyim?
Feryatları beni yuvama çağırıyor.
Keserim. Adama 2 fark atmışım. Tabii keserim. Şu dalgadan 9 olsam mükemmel. Mükemmelsin. Şu piriti de alıp base atacağım. Aynen. Mükemmel.
Bütün gücünü topla.
Kha'Zix ne yapıyor? Kurt kesiyor.
Hepsini alacağım.
Kata götten yiyor. Aphelios götten yiyor. Yuumi götten yiyor. Yuumi ne yapıyor onları tek başına mal. <laughs> Enayi. Enayi sikik.
Yaklaşan kaosa dayanabilen çok olmayacak.
Şuradan bir tane zırh çekelim ya. Oğlumuz boşa gitmesin. Verimli dönelim de yine. O açıdan yani. Bakalım şöyle bir Viego 1-0, MF 1-0, Rel 2-1. Aphelios götten yiyor.
Ben korkularının vücut bulmuş haliyim.
Aphelios'un fit diyeceği belliydi ya. Adam sürekli farklı hero oynuyor. Oynadığı sabit bir hero yok. Rengar. O totemi kesersen senin amına koyarım çocuk. Amına koyacağım seni. Sen kaşındın. Sana farm yok amına koyayım. Farm yok sana Rengar. Alabiliyorsan gel al.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı.
Yok sana farm. Sana farm marm yok amına koyayım. Gel al alabiliyorsan. Aa, mid'e gitti adam. Hayret.
Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın.
Rengar mid'e geldi amına koyayım. Sana mı geldi? Kha'Zix mid'e geldi adam. Mal mısın amına? Zekasal problemlerim var yani. Oo, takım kill aldı sonunda.
Ben derinlerde yeniden doğmadım.
Takım kill aldı hayret.
Yalnızca ölmeyi reddettim. Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şehir.
Ne yapıyorsun amına koyayım Viego sen? <laughs> Gerçi ben ne yapıyorum? Ben de şaşırdım. Şu alameti alsam mı?
Gücümün sınırları zorlanacak.
Viego'nun kafasına flash koysam Viego'nun kaçma mekaniği olmasa keserim onu. Ama ulti açıp kaçıyor. Çok rahat kaçıyor. Daha önce çok yaşadım. O yüzden kafasına flash koymuyorum. Bu arada kesin totem var orospu çocuğunun. E'mi saklıyorum birisi gelir diye.
Yok mu karşıma çıkacak?
Aynen. Viego bana gelecek büyük ihtimalle orada. Bana geleceksin Viego, biliyorum. Saklama boşuna. Bu ne veriyormuş?
Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor.
Yumi. Seninle uğraşacağım çocuk. Sana bilgi veriyoruz, bana boş konuşuyor diyor. Uğraşacağım seninle.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim.
Orospu çocuğu yani. Nereye kaçacaksın Rengar? Nereye kaçacaksın?
Etkileyici. Ben Zaun'un hükmüyüm.
Hadi siktir git. Tırpanıma güveniyorum. Can çalacağım.
Artık sen de haddini biliyorsun.
W'yu kapatmayacağım çünkü hemen seri seri vurup can çalmak istiyorum. Ya da kapatayım ya. Korkan çocuğunu sikerim amına.
Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız.
Korkan çocuğu olmasın. MF orada, Viego orada, Vex bana geliyor. Vex'in kaç kill var? 4 kill var. Benim ağzıma sıçar o çocuk. Ben kaçar.
Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim. Bu acıyı unutma.
Oha!
Ne? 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 O hasar ne amına koyayım?
Sesleri derinlerden yankılanıyor.
Şu ikinci alameti alsam bu maç bizimdir. Kaçarı yok bizim bu maç. İkinci alamet almam lazım. <clears throat> Kha'Zix. Cedine döveceğim. Az kaldı.
Ben kimsenin yakarışına kulak asmam.
Bu elo niye böyle amına koyayım ya?
Feryatları boşuna.
Niye böyle böyle amına koyayım ya? Hepsi geri zekalı ya. Adamları biz yönetiyoruz amına koyayım solu.
Artık yeni bir düzen var. Kaos.
<clears throat> Rengar'ına alışmışız. Farm arkasına ama 3 kat fark at. 2.9 kat pornola beraber 3 kat olur herhalde. Bakayım. 145. 2.9.9 oldu bu sefer. Şimdi bana gelecek hepsi.
Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar?
Hepsi bana gelecek. Vex'in buraya totem attım ya. Hiç görmedim. Gerçi atsa şimdi şey olurdu. Dur şöyle bir aratalım orayı. 60. Ya senin ben amına koyayım Rengar.
Zayıflıklarını söküp alırsan geriye ne kalır ki?
Ya sen nerenin malısın Rengar ya? Sikeyim senin slow'unu sikeyim. Siktir git şuradan ya. Slow'un amına koyayım. Senin de amına koyayım. Rengar ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ghost'um gelsin ikisini de keserim.
Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor.
E'yi çok kötü attık. E'yi çok kötü attık. Çok kötü durumda kalabilirim şu anda. Kha'Zix bana geliyor. Gördüm orada. Onu gördüm. Kha'Zix bana geliyor.
Güç, korku, benim silahlarım bunlar.
Keşke Ghost basmasaydım.
Derinlerde hepimiz birer hayvanız.
Rengar'ı da hiç oynamadım daha önce. Bir kere bile oynamadım Rengar. Mekaniklerini bilmiyorum.
Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün.
Nasıl slow atıyor, nasıl stun atıyor hiç bilmiyorum.
Ölmezlerse tabii.
Onu bir kere oynayıp öğrenmem lazım.
Rezil bot rezil. Bot gibi ananızı sikeyim. Buraya gelsene Viego.
Umudum kalmadı.
Orospu çocuğu Vex. Senin hasarını sikeyim ben. Ne bozuk çarsın sen ya. 3, 2, 1. E dön.
Onları zincire vurun.
Hadi şimdi siktirin gidin buradan.
Zaun mesaj alacaktır.
Orospu çocukları. Amınıza koyarım böyle. Amınıza koyarım böyle.
Sıra geldi sevdiğin her şeyi yok etmeye.
Kaçamazsınız benden. Flash'ım da geliyor, ultim de geliyor. Birisini böyle düşük canlı baitleyip kafasına flash R'ye koyabilirim.
<laughs> Bu duyduğum ağlama sesi mi?
Flash R.
Yoksa zırlıyor musun?
Yallah MF gelse çok iyi olabilir dedim, geldi MF, hemen kafasına flash koyacağım. Koymam lazım. Rel de arkasına geliyor. Rel kaç seviye? 9 seviye. Kata gelmen lazım kata.
Gücün sayesinde kurtuldun.
2 1.
Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum.
Güzel. Mana bitti.
Bütün gücünü topla. Yakında hepsini alacağım.
Low mana kankiler. Sizi uyardım. Yumi.
Kıyım da kimya kadar baş döndürücü.
Yumi. Yumi. Size laf anlatanı suç amına koyayım. Vallahi size laf anlatanı suç. Adama diyoruz ki Viego ile Vex Smurf diyoruz. Şampiyonlarla kazanma oranları diyoruz. 75 ve üstü bütün şampiyonlara diyoruz. Adamlar seri lig kasıyor. Smurf hesap açmışlar diyoruz.
Çaresizlik kuyusuna atıldım.
Adam Urgot ne çok konuştun la diyor bana.
Ama cesetlere basa basa tırmandım.
Ne çok konuştun la diyor. La diyor ne çok konuştun amına koyayım diyor. Hata aynen o fan orayı it ki ben kasılamayayım orospu çocuğu.
Zaun, buna tanık ol.
Ben gidiyorum buradan. Yarrağı yiyeceğim yoksa. Kökünden yiyeceğim. 3600 gold'um var. Bunu harcamam lazım.
Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim.
Bunu derhal harcamam lazım. Bana gir. Yumi bana gir, ananı sikerim seni. Orospu çocuğu. Adama niye küfür ettin şimdi bir kere? 180 oradan. 280 yok, satmıyorum.
Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim.
Aha dağ ejderi. Dağı almamız lazım. Win için. Yoksa Biggie.
Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok.
Güzel. Atmadığın ganklere soyuyor Yampiri'yi. Kha'Zix. Kazarım senin ikisini. Evet.
Şu ihtişama bak.
Bir daha böyle bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Bir daha böyle bir şey söylemeyeceğim.
Acı nelere kadir. Çoktan kaybettim.
Onlar beni keser. Rezil kata. Kıçını toplamaya. Mide geliyorum. Alamet atıyorum. Ben soloda yokken senin neyine lan solo?
Zaun ancak alevlerle temizlenebilir.
Nerede bir yerde? Nasıl kaçtı orospu çocuğu? Nasıl kaçtı la öyle?
Sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem.
Kule niye bana döndü ya?
Silahlarım konuşurken neden beni dinliyorsun?
Bana girsene sikik yumruğu, sikik. Neyin sesini atıyorsun aman oğlum.
Biri düşer, birçokları yükselir. Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak. İşte bu kadar basit.
Böyle Allah gibi dolaşıyorum adamların beyninde. Çok hoşuma gidiyor ya. Egom tatmin oluyor. Allah gibi dolaşıyorum amına koyayım. Kule mule demiyorum, dinlemiyorum.
Ben insandan da makineden de çok daha güçlüyüm. Ben bir idealim.
Anladım hocam.
İyi, fena değil. Biri gelirse kafasına flash koyarım. Viego Viego dinlemiyor. Abi siktir git şimdi.
Getiriyorum.
<laughs>